iki bin yirmi beş T Y T sorusu çıkmış soru. Hatta tartışılan bir soru. Ankara Kalesi teklik belirttiği için büyük. Ankara zaten özel isim, şehir ismi büyük. Kale de bir tane olduğu için Ankara Kalesi K de büyük yazılacak, doğru. Bilge Kağan Anıtı yine teklik belirtiyor. Bilge Kağan Anıtı bir tane çünkü. Bunlar da anıt da Bilge Kağan, anıt da büyük. Türk tarihi derken Türk Edebiyatı, Fransız Edebiyatı, Fransız tarihi dediğimizde Türk'ün T'si büyük ama tarih küçük. Bu da doğru yazılmış. Doğu Beyazıt ilçesi. İşte tartışılan yer burası. Normalde iki bin yirmi üçte T D K bunun doğru yazımının Doğu Bayazıt olduğunu söylemişti. Yani şurada A olacak demişti. Ama kendisi Ö S Y M bunu Doğu Beyazıt şeklinde yazmış. Aslında burada yanlışlık var. İlçesi dediğimizde bu doğru yazılmış. İlçe küçük yazılacak. Doğu Beyazıt ilçesi, İstanbul ili, il, ilçe, köy, kasaba küçük yazılır. İshak, İshak Paşa Sarayı yine büyük yazılmış. Bu da doğru. Beyazıt Kulesi B, K büyük yine teklik belirtiyor. Bu da doğru. Yalnız Neretva Nehri dediğimizde Neretva Nehri de bir tane. O zaman bu nasıl yazılacak? Büyük yazılacak. Büyük yazılacak. Osmanlı mimarisi, bu da doğru. Yanlışlık nerede burada? Neret ve Nehri derken ne? Küçük yazılmış, doğrusu büyük yazılacak. Doğru cevap E şıkkı.